Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha beraberim arkadaşlar. Bugün sizlere e, video nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar.
Mehboob de ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।
Uzun zamandır istiyordunuz videolara, çok fazla istiyordunuz arkadaşlar. Soru cevap videolarında da sen videoları nasıl çekiyorsun, nasıl montajlıyorsun falan filan diye. Arkadaşlar ben e, tek bir program kullanıyorum videolarımı editlemek, çekmek için. Camtasia Studio arkadaşlar. Çok güzel program. İlerleyen zamanlarda bunu size indirme linkini vereceğim arkadaşlar. Şimdi Camtasia Studio'ya girdiğimizde şurada Record the Screen var, gördüğünüz gibi kırmızı bir record tuşuyla tıklıyoruz oraya arkadaşlar. Daha sonra böyle bir şey geliyor. Size gelmez bu. Eğer arkadaşlar ben de böyle şu an. Şimdi karşımıza böyle bir şey geliyor direkt. Şuradan bakın kareler var böyle. Bu arkadaşlar çekmek istediğiniz alanı ayarlıyorsunuz. Mesela oyununuz şöyle bir yerde, tamam mı? Şöyle mesela oyununuz şu kare. Ben şöyle getiriyorum mesela bunu. Evet. Bunu da böyle getirdim. Gördüğünüz gibi şimdi sadece buraya çekiyor. Şuradan yani direkt full screen yapabilirsiniz. Ee, şuradan arkadaşlar işte ayarlayabilirsiniz. Mesela yedi yüz yirmi p. Şimdi ee, ne göstereceğim ben size? Audio off. Ben de şu an mikrofon kaydetmiyor. Neden? Çünkü ben e, başka bir cihazdan mikrofonumu kaydediyorum. Onu ben size ilerleyen zamanlarda göstereceğim arkadaşlar. Ee, soru cevap videosunda da çok fazla gelmiş. Şimdi audio on dedik. Gördüğünüz gibi bende gelmiyor. Çünkü mikrofonum takılı değil. Buradan arkadaşlar e, record the system audio derseniz sistemin sesini kaydeder. Yani bilgisayardan dinlediğiniz şarkıları falan tam olarak kaydeder. Options'ta da arkadaşlar bir şey yok. Şunu arttırırsanız güzel olur mikrofon. Bakın do not mikrofon. Şu an bende mikrofon kullanılmıyor diyor. Buradan da arkadaşlar facecam yapabiliyorsunuz. Yine bende kamera olmadığı için <clears throat> yapamıyorum. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bakın mesela ben sadece şu bölümü çekmek istiyorum. Şu bölümü sadece bir çekeyim. Veya tam olarak yedi yüz yirmi p çekelim. Durun arkadaşlar. Şuradan. Şimdi Record'a basıyorum ve üçten geri sayı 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 üçten geriye doğru bir. Şu an çekimde arkadaşlar, kayıtta. İşte istediğinizi yapıyorsunuz. Yeni klasör falan filan böyle giriyorsunuz işte. Daha sonra F ona basarak durdurabilirsiniz kısa olarak. Böyle bir şey geliyor karşımıza. Daha sonra şuradan Save and Edit diyoruz. Masa üstüne kaydediyoruz. Ve sonra Camtasia Studio'da direkt bir şey açılıyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan ayarlıyorsunuz. Ben yedi yüz yirmi p yapıyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi geldi şu an. Evet. Daha sonra arkadaşlar ee, kaydettiğim cihazdan ses kaydını alıyorum ve buradan import media diyerek atıyorum. Mesela ben şimdi şunu açayım, atayım mesela. Alıyorum arkadaşlar bunu buraya getiriyorum. Bakın şuradan büyütüyorum bunu. Audio kısmına geliyorum arkadaşlar. Bakın ses şurada başlamış. Benim sesim mesela ben burada konuşmaya başlamışım. Şunu şöyle kısıyorum. Ve ses senkronunu yapıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunu daha ayrıntılı olarak göstereceğim arkadaşlar ben sizlere. İşte ben videolarımı böyle e, çekiyordum arkadaşlar. Tabii ki ileride daha güzel editlerle anlatacağım arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.